Günaydın dostlar, 12 Ağustos Salı, saatimiz 6:26. Marşımıza bastık. Şöyle hafiften bir gidelim bakalım. Ay. Dün parayı bastık. BİM'den cihazı aldık ama <clears throat> o cihazda biraz yorumları okudum. Geç geliyormuş millete. Arvato Lojistik diye biri taşıyormuş. Kafam iyicene karıştı. Bu Arvato depolar var. Acaba bu Arvato deponun lojistiği mi pek anlam veremedim. Bakalım bize kaç günde gelecek. Yani açıkçası 3 gün geçtikten sonra hala bir kargoda bir aksiyon yoksa gider iptal ederim. Bakalım, bekleyelim. Onun haricinde bir arkadaş şey yazmış. Çok mantıklı. Sabah okudum. Uykulu gözlerle çok mantıklı geldi. POV çekimi önermem dedi. Çünkü dedi sürekli şehir içindeyiz dedi. Yani sürekli aynalara bakıyorsun, sağa sola dönüyorsun. Kafa sürekli oynuyor bizim. Yani bir tırdaki gibi, kamyondaki gibi düz bir alana gitmediğimiz için çok iyi olmaz dedi. Harbiden de dediği gibi özellikle ben sürekli aynalara bakıyorum, sürekli bir sağa sola bakıyorum. O adamın dediği mantıklı. Ama gene de bir denemek lazım. Onun haricinde de dün iyi bir dağıtım yapmadık. 5 tane geri dönen vardı BGK'dan. 2-3 tane dergiden geri döndü. Yani bir 7-8 tane devirle gidiyorum. Dergileri tekrar dağıtıma çıkartmayacağız da BGK'nın mallarını bugün dağıtacağız. Ya biri hatalı adresti. O sonradan geri dönüş yaptı. Onu bugün teslim edeceğim. 2 tane Ulus'ta paketim vardı. Adam hastanedeydi. Ertesi gün getiririm dedim. Bir tane e-bebek var. Ona hiç ulaşamadım. Geri de dönmedi. Bakalım bugün gidip ulaşırız inşallah. Yani şöyle 4-5 kere aradığımız kişiler geri dönmeyince biraz böyle şey oluyoruz da. Hani bilmiyorum, beni bir kere değil ya bir kere aramada geri dönülmeyebiliyor ama 2 ya da 3 kere aradıysa bir numara, hani ben de bakamadım, bir telefona baktığım zaman geri dönerim. Çünkü bir şey var yani.
2-3 kere aramış bu adam diyelim. Ama bu ne <laughs> hikmetse geri dönüş olmuyor. Kardeşim biz de yani bunu teslim etmek zorundayız yani. Şimdi işin peşine düşmediğiniz zaman şöyle olur. 100 kargoya çıktığınız zaman 80-85 anca teslimat yazarsınız. İşin peşine düştüğünüz zaman 100 paketin teslimat oranı ortalama 98-99'a çıkartırsınız. Yani biz parça başı çalışan insanlarız. O aradaki 10-15 tane paket teslim edebilmek çok önemli. Artı bir de depoda hani sürekli böyle deviri çok getirirsen, sallamazsan, bir kere aradın açmadı, at devire, at iadeye. O zaman şey de oluyor. Depo tarafında da ya kardeşim hani senin devrin çok muhabbeti oluyor. Böyle bir arada bir iş yaptığımız iş. O yüzden de bazen 2-3 kere 4 kere arıyoruz müşteriyi. Hem 850'den arıyorum hem normal hattımdan arıyorum. Yani çoğu geri dönüyor ama bu ara hiç kimse geri dönmüyor. Of, nasıl güneş vurdu ya. Bu ara geri dönüşler yok. Ona biraz şaşırıyoruz açıkçası. Onun haricinde standart işler işte, devam ya. Paket geliyor, paket dağıtıyoruz. Kaydı açtığım zaman paketler 50-60'a düşüyor. Kaydı kapattığım zaman 100-150'ye çıkıyor. Böyle karman çorman işler. Vay be, Adliye Sarayı. Aslında şu Ulus tarafı filan evime de çok yakın. Bilmiyorum ya, şöyle 100-150 paketi olan bir firmada Ulus'u dağıtmak nasıl olur? Bir deneyimlemek lazım. Böyle kamu kurumlarına gideceksin, 3-5 paket dağıtmak her kamu kurumuna eğlenceli olabilir. Ulus'ta bir tek korkutan beni şey var. Sanayi Caddesi'nin olduğu parsel var. PTT'nin olduğu yer. Onun haricinde Ulus'ta iyi yani ya, hemen hemen sıkıntı yok yani. Ama o işte, o gerçi oraya da bir şekilde şeyle anlaşacaksın, oradaki otoparkla, Sanayi Caddesi'nde bir otopark var. Yani sürekli oraya dağıtsan abi aylık 2000 ücretini vereceksin, Sanayi Caddesi'ni öyle çözersin. O otoparka bırakarak çözersin. Direkt anahtarıyla bırakacaksın arabayı. Çuval sistemi yapacaksın. Çuvallarla taşıyacaksın ya da bir el arabası tarzında.
Yani nerede ne yapacağımızın bütün planı projesi şu kafada var da paket yok arkadaşlar. Neyse part 2'den devam edelim. Ben bir depoya geçeyim. Evet saygıdeğer takipçilerim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Asım Gündüz 58'den başlayalım mı? Başlayalım. Şöyle emniyet kemerimizi takalım. Gözlüğümüzü bir silelim mi? Silelim ya. Bu işlerin sonu yok. <laughs> Sonu olmayan bir iş. Bir yandan iyi, bir yandan kötü. İşsiz kalma derdin yok. Ama bilmiyorum. Desi popülasyonu falan nasıl yapacağız? Ya iş güzel de biz biraz bokunu çıkarttık ya. Biz biraz fazla büyük yerleri geziyoruz. O yüzden de en ufak bir şeyde sinirleniyoruz. En ufak bir şeyde işten soğuyoruz. Gibi gibi şeyler var. Aslında iş çok güzel yani. Benim tam istediğim, severek yaptığım bir iş de 20 mahalleye 60 pakete çıkınca işler birazcık değişiyor açıkçası. Yani aslında 20 mahalleye 150 paket falan çıkınca da işler değişiyor. Yorucu oluyor. Yani şu an yorulmuyoruz. Şu an yapıyoruz. Bir süre daha yaparız. 3 sene 5 sene de. Ne bileyim yaptığımız iş pek şey gelmiyor ya. <laughs> Bir abim var. <laughs> Sevdiğim bölgede karşılaştım. Onunla karşılaştım. Şey dedi ya. Oğlum dedi. Boşa uğraşıyoruz dedi ya. O da bizim bu işleri yapıyor. Trendyol harici boşa uğraşıyoruz dedi. Aa, ben dedim de, doğru diyorsun abi dedim de hani ne yapayım ki, yapacak bir şey yok. Bir şekilde ekmek parası kazanmamız lazım. Yani şöyle söyleyeyim, 2-2,5 hafta çalışmadık. O 2-2,5 hafta çalışmamışlığın problemini şu an sıkıntısını çekiyoruz. Maalesef bizim ülkemizde benim gibi birçoğu kişi aynı durumda. Ya bir hafta iki hafta bile işsiz kalabilitesi yok yani. Çok geriye gidiyor. O yüzden de bir şekilde çalışacağız işte. Gurbetçiler de geldi vallahi, Almancılar. Güzel güzel arabalarıyla geziyorlar. Ondan da biraz soğudum ya. Böyle başka bir ülke, başka bir dil, üçüncü sınıf insan muamelesi.
Bir şekilde buralarda parayı bulmamız lazım ama nasıl bulacağız bilmiyorum. Bir şekilde oturtmamız lazım. Yani Ankara'da bilmiyorum çok fazla yaşanılabilir olmadı. Şu son 2-3 senede biraz böyle her şey üst üste gelince iyicene böyle yaşanmaz bir hale geldi de. Ama bu sene aman yol vermeyin ama. Aman yol vermeyin, incileriniz dökülür yani. Neyse en azından kışın patiye kalkıyor da yazın gene bir şekilde hallediyoruz. Dur kalk da. Kışın bir de orada durduğun zaman araba kalkmıyor. Lastiğin ne kadar iyi olursa olsun orada sıkıntılı bir yer. <clears throat> Nerede kaldıydık? Ankara. Ankara çok kalabalıklaştı arkadaşlar ya. Çok kalabalık bir şehir oldu. Hiçbir şekilde özellikle iş konusu çok problemli oldu. Ya bir şehri cazip kılan 2-3 sebebi vardır. Birincisi iş, ikincisi ucuzluğu, pahalılığı. Şimdi İstanbul'da iş var ama pahalı. Ankara'da 2-3 sene öncesine kadar iş de vardı, ucuzdu da. Kiralar olsun, yani mekanlar olsun. Şimdi öyle bir hal aldı ki neyse ya. Abi niye öyle baktı bilmiyorum. Ben yanlış ters yönde miyim acaba? <laughs> Şimdi son zamanlarda öyle bir hal aldı ki Ankara, hem iş yok hem de çok pahalı. Şimdi İstanbul'dan göçü anlıyorum. Deprem sıkıntısı var. Yaşam çok ağır, pahalı. Biraz Ankara'ya böyle göç oldu son zamanlarda. Farklı şehirlerden de. Ama şu an Ankara'da gerçekten arkadaşlar hem iş yok hem çok pahalı ya. Kiralar miralar çok pahalı değil mi? Bakın abi, yani bugün giriyorsun mesela işte bu iş bulma platformlarına ya da şöyle yapın. Yani mesela örnek veriyorum, tamamıyla farazi. Fedex diye bir firma var. Yabancı kuruluş.
İşte burada kargo firması gibi bir şey bu da. <clears throat> FedEx'in web sitesine giriyorsun. İş başvurusunda bulunacağım. Açık pozisyonlar var. Şehri seçiyorsun, ülkeyi seçiyorsun. Bir tek İstanbul. Yani mesela UPS. Bir tek İstanbul. Yani bunun örnekleri çok fazla. Abi Ankara kapalı gişe ya. Ankara'da ben hiç bu tarz bir açık pozisyon bulamadım. Başvuruyorsun, başvurunu zaten değerlendirmiyorlar. Çünkü neden? Ankara'da hep bir tanıdık, hep bir böyle sıkıntılı bir şehir ya. Her ne kadar çok sevsem de Ankara çok iyi yani yaşanılabilir bir şehir desem de bence son 2 sene içerisinde bundan çok çok uzaklaştı. Ya şu an ekmek aslanın ağzında derler ya, şu an Ankara gerçekten öyle arkadaşlar. Yani zannetmeyin bir İstanbul sıkıntısı yok zannetmeyin. Burada da kurt çakal çok. Yani küçük bir İstanbul'da diyemeyeceğim artık Ankara'ya. Ankara yani kafa tutuyor resmen İstanbul'a. Trafiği ayrı bir dert, pahalılığı ayrı bir dert, işsizliği ayrı bir dert, bürokrasisi ayrı bir dert. Yani bir de işte meslek de önemli, meslek. Bizim meslek çok önemli. Şu an elimizde yapabileceğimiz hiçbir iş revaçta değil. Yani mesela işte sabah konuşuyorduk, savunma sanayi çok revaçta diyoruz, evet. Ya savunma sanayi revaçta da benim savunma sanayide ekmek yiyebileceğim bir mesleğim yok yani. Ne yapayım? Ankara'da savunma sanayide iş buluyorsun. Ya o da gerçi farklı ya. Taşeronunda bulursun. Git bugün bir Aselsan'a, Havelsan'a, Roketsan'a. Torpili olan giriyor abi, bu bir gerçek. Tekniker olarak ben de girerim. Var meslek lisesi çıkışım. Sivil havacılık ulaştırma belgem de var. Üniversite diplomam da var. Bir şekilde bir yere torpilim olsa adamını bulsan sıkıştırır. Ya böyle olunca olmuyor işte yani. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum ya. Ağlanacak halimize gülüyoruz da işte sinirden. Nereye tırmalasak olmuyor. Gideyim ben gene gezeyim şöyle bir Ankara Altındağ'ı bir gezeyim de arkadaşlar. Bitirince bir şey yaparım ya. Böyle bir keyifsizlendim hafiften. Çıtırdan keyifsizim. <clears throat> Evet, güzel takipçilerim, an itibariyle şimdi bazıları şey diyor ya, işte siz benim takipçim değilsiniz, abonem değilsiniz, biz bir aileyiz filan. <laughs> Lan aileysek YouTube gelirini paylaş. Hep beraber yiyek. Yok.
Benim daha o kadar bir gelirim yok arkadaşlar. Paylaşabileceğim bir şeyim yok. Çok gözünüzü dikmeyin. <laughs> Belki yıllar sonra hatırlatırsınız bu lafı. Ne yaptık? Abi ne yaptık biliyor musun? Şu an üçgen içerisinde ünlem işareti var. Sarı üçgen lambam yanıyor. Gündüz ışıklarınızı kontrol edin diye uyarı veriyor. <clears throat> Muayeneye giderken uyarı yoktu. Bu abime dedim de o anlattı mantıken bir şey de. İşte o parklar patlayınca, arka stopla ön parkların patlayınca yanar sadece dedi. Bir ara onu yaptıracağız. Ünlem işareti var işte. İp lambanın biri patlamış. <clears throat> Onun haricinde ne yaptık ne ettik? Bir tane geri dönenimiz var. 65 paket çıktık. Bir tanesi dergiydi. Dergiyi dün bir tane Çiğiltepe vardı. Dün o kadar çok geri dönen vardı ki sinirlendim. Çiğiltepe'ye girmedim. Bir tek dergi vardı zaten. Bugün bir tane de BGK'dan gelmiş. Dergiyi de bırakalım. Yani 64 BGK'mız vardı. Bir tane geri dönenim var. Gültepe'yi aldım bugün abimden. Benim oraya o kadar az paket geldi ki artık abimden bölge alıyorum. Gültepe'den bir 7-8 paket almıştım Tokileri. Orada bir paket geri döndü. Yani 63 yazdık diyebilirim. Ha, fena değil. Yapacak bir şey yok. Diğer arabada 75 falan var herhalde. Yani böyle bir şey ya. Çok çok böyle şey ince bir kıvılcıma kaldı. Çok ince bir kıvılcım. Şöyle ayın 15'inden sonra biraz bir kıvılcım çaksa güzel olacak. Şöyle bir 90-100 baremine tekrar çıksak son 10 gün filan. Kafamızdaki rakamlar gene oluşacak da pek de çıkabileceğimizi düşünmüyoruz bakalım. Ya imkansız değil de bilemedim şimdi yani. İmkansız değil de niyeyse hep böyle bir kursağımızda bırakıyor. Saatimiz 3.12. <clears throat> Ya böyle biraz kafam çok gitgelli, aşırı derecede gitgelli. Hani arkadaşla konuşuyorum. Bir tane arkadaşım var liseden. Şimdi benim çok arkadaşım yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Benim bir iki tane arkadaşım vardır ya da yoktur samimi oldum. Onlarla da realde çok fazla görüşmeyiz. 3 ayda bir, 5 ayda bir. Hani bu samimi olduğum adamla en son geçen sene WhatsApp'ta yazışmışız. Ne yapıyorsun lan falan filan. Neyse.
İyi devam işte şöyle böyle. O benim işi ezikliyor. <laughs> Kargoculuğu. Ben dedi kendini yaktın falan filan. O onun işler de epey ilerletmiş. O iklimlendirme okuluyduk lisede. O işte şeye gitti. Ön lisansa gitti. 2 yıl daha devam etti. Geldi mesleğini yaptı filan. Şu anda da böyle ufaktan bir fabrika gibi bir şey kurmuşlar. İşte ona o şakasını atıyor bana. İyi dedim hayırlı olsun filan. Sonra konuştuk ettik işte ücret beklentim filan muhabbeti oldu. Vallahi dedim masrafları çıkınca 3000 lira kurtarıyor beni dedim. Bu sefer işte bana dedi ki çiğ köfteci filan aç dedi. Ya oğlum düşündük onlar dedim ya. İki araba dedim masrafları çıkınca 3-3-6 bin lira para kazanmamız lazım dedim. Arabaları satalım, farklı bir şey açalım ama bu 6-7 bin lirayı bana kazandıracaksa masrafları çıkınca yaparım o işi dedim. Hani başka bir ticaret arıyoruz bana. Bu da her köpürdü. Oo diyor 3000 lira diyor, iki araba 6000, iki kişi 6000. Kaç para yapıyor aylık biliyorum filan. E biliyorum dedim. Yani onu kazanıyoruz dedim. Bazı aylar biraz düşüyor oluyor. Bazı aylar biraz yükseği oluyor. Kazanıyoruz dedim. <laughs> Bu sefer durdu. O zaman dedi biraz daha devam et dedi. <laughs> Neyse işte dedim ya ilk 3-5 ay çok kötüydü de dedim. Biraz biraz toparladı dedim. Yani insanların birazcık şeyi de böyle bakış açısı da farklı. Hani böyle çok çok öldüm bittim şeye ben niye çalışayım ya? Ben değil kimse çalışmaz arkadaşlar. Burada bir kıssadan hisse bir mesaj vermeye çalıştım. Yani çok da yüksek rakamlar değil masrafı çıkınca 3000 lira. Yaptığımız iş kolay bir iş değil. Her zaman diyorum yaptığımız iş normalde bir acentenin yaptığı 3 2 kişi 3 kişiye yaptıracağı işi tek bir kişi yapıyor. Depo süreci, araba süreci, dağıtma süreci. Her şeyde tekiz arkadaşlar. Bazen görürsünüz acentelerde şey yaparlar. Dağıtımda mesela şube personeli görürsünüz mahallenizde. <clears throat> İki kişi olurlar hep. Biri arabayı sürer, biri kuryedir. Ya da 17 metreküp Ducato görürsünüz. 3 kişi olurlar. Biri gene sadece arabayı sürer, iki kişi dağıtım yapar. Hani biz 2-3 kişinin yapacağı işi tek başımıza yaptığımız için biraz fazla para kazanıyoruz. Hani o yüzden de bilmiyorum ya. <laughs> Ya ben ondan aslında şey isteyecektim. 60-70 bin, 60 da değil de 50-60 arası bir maaşım varsa diyecektim. Geleyim diyecektim de o bir sonraki seviye, o 2-3 seneye o şeye ulaşır. İyi gidiyor maşallah işleri de. O 2-3 sene sonra ona bir yanaşırız. <clears throat> Ya bir yandan işte konuşuyorum onunla, işte çiğ köfte, mi köfte ya dedik, araştırdık, kalacağı para belli dedik yani. 1,5 2 lirayı bilemedin 2,5 lira az mı diyor. E dedim az da yani, Allah Allah. Ben 3'te 4'te 5'te 6'da evime gidiyorum. Dükkanım yok. Sorumluluğum çok fazla değil. Dükkana göre. Geç abi geç, sen kudurdun. Sen beni bir geç. Sen bir git. Nereye gideceksen sanki. Hadi gel ben de seni kovalayayım. Hadi. Böyle göt göte gidelim. Ya terbiyesizlikten başka bir şey değil ya. Vallahi insanlar bir tuhaf ya. He işte çiğ köfteci muhabbetinden açıldı abi, yani 2-2,5 lira para kalacaksa böyle bir şey değil yani. Dükkan aç, dükkan işlet. Başında dur. Bir de gıda hijyen birazcık farklı işler. <clears throat> Neyse yarım yamalak kaldı da konuyu kapatayım. Ben şuraya kaydımı yapayım. İki paketi vereyim, sonra evime geçeyim. Hadi görüşürüz dostlar.